Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İttihat-ı Terakki'nin üç büyük önderi veya lideri Talat Paşa, Cemal Paşa ve Enver Paşa. Bunlar e, ülkeden kaçmak zorunda kalıyorlar, onu hissediyorlar. Talat Paşa Almanya'ya giderken yanlış hatırlamıyorsam Cemal Paşa Kafkasya'ya gidiyor veya benzer bir bölgeye. Enver Paşa ise doğrudan doğruya Rusya'ya gidiyor. Sosyalistlerle anlaşma, bir hareket sahası elde etme imkanlarını araştırıyor. Anlaşır da görünüyor. Ama sosyalist hareket, Rusya'daki sosyalist hareket Enver Paşa'nın asıl amaçlarını kısa sürede hissediyor ve fazla ciddiye almıyor. Ciddiye almamakla birlikte politik davranıyor. Yani durumunu idare ediyor. Tabii Enver Paşa zeki bir insan, bu da anlıyor. Asya'ya gidiyor daha doğrusu. Orta Asya'ya yakın bölgelere, Tacikistan'a, Türkistan'a, bölge, değişik bölgelere gidiyor. Ve orada Basmacılar Hareketi'nin başına geçiyor. Basmacılar Hareketi de bin dokuz yüz on yedi yılında bir Sovyet Rusya'ya karşı bir ayaklanma halinde olan bir hareket. bin dokuz yüz otuz dörtte ise son buldu çok sonralar. O hareketin başına geçiyor. Ve o hareketin başında Sovyet Rusya'ya karşı çarpışıyor, dövüşüyor. Onun liderliğini yapıyor. Ama bin dokuz yüz yirmi iki yılında, tarihi yanlış hatırlamıyorsam ki hatırladığım kanaatinde değilim, Sovyet Rusya'nın işte birlikleri tarafından Enver Paşa öldürülüyor. Şimdi Enver Paşa öldürülünce yerine Hacı Samit geçiyor. Hacı Samit İttihat Terakki'nin kurduğu Teşkilat-ı Mahsusa'nın ilk başkanı. Kuşçubaşı Eşref'in kardeşi. Ama daima Enver Paşa'nın yanında yer almış. Enver Paşa'yla beraber işte Libya çöllerine, işte Edirne'nin kurtuluşuna, değişik isyanlarda Enver Paşa'nın yanında dururken Asya'ya gidişte de Enver Paşa'nın yanında duruyor ve Enver Paşa öldürüldükten sonra onun yerine geçiyor. Ama götüremiyor hareketi, sıkışıyor, sıkıntıya giriyor. Padahşan diye Tacikistan, hani Asya'nın Tacikistan yaylalarında bulunan Padahşan'a sığınıyor ve orada kurtulmaya çalışıyor. Çok sonraları Türkiye'ye gelmeyi deniyorsa da işte Atatürk'ün bir suikastı ortaya çıkıyor, suikast denemesi ortaya çıkıyor. yüz elliler listesine alıyor ve hiçbir zaman da Türkiye'ye gelemiyor. Dışarıda hayatını kaybediyor. Hacı Sami de bunu yapıyor. Böylelikle Asya'da İttihat-ı Terakkicilerin, e, Türkçe hareketin hayalleri tarihe erteleniyor. O günün koşulları içerisinde tarihe havale oluyor. Olay bu. Ama Enver Paşa yenilince işte işlerinde Zeki Enver, Yusuf Akçura, Ahmet Ağaoğlu, Zeki Velidi Togan'ın da bulunduğu bir grup Türkçü Türkiye'ye geliyor. Bunlar Turancı daha çok. Dünyadaki Türklerin birliğini, dünyanın Türklerin birliği çerçevesinde büyük bir Türk İmparatorluğu, Türk, Türk devleti kurma idealleri taşıyan insanlar. Ve bu, bu Sovyetler Rusya'daki doğusunu Asya'da bunu yapmaya çalışıyorlar. Orada başlamaya çalışıyorlar. İşte Enver'in ölümünden sonra bu hayalleri ertelemek zorunda kalınca Türkiye'ye geliyorlar ama ve beraberinde de ideallerini, o Türkçü ideallerini, dünya Türklerini bir araya getiren, dünya Türkleriyle beraber yürüyen, Büyük Türk Devleti'ni kurmaya çalışan ideallerini Türkiye'ye getirmeye çalışıyorlar. Tabii Türkiye'de o dönemde Ata, Mustafa Kemal Atatürk var. E, etkin bir insan. Kendine has bir milliyetçilik duygusu var ve milliyetçilik duygusunda dünya Türklerini bir araya getirme yok. Anadolu Türkleriyle sınırlı bir e, milliyetçilik anlayışına sahip Mustafa Kemal Atatürk. Onlar da bu dengelerine dikkat etme çizgisi izlemekle birlikte, özellikle de Atatürk'ten öldükten sonra, Atatürk döneminde buna dikkat etmekle birlikte Atatürk ölümünden sonra biraz daha rahat hareket ediyorlar. Almanlarla yakın ilişkiye giriyorlar. Alman Nazileriyle ilişkiye giriyorlar. Von Papen Türkiye'de Büyükelçi. Onunla çok yakın ilişkileri falan oluyor bunların. Bunun içerisinde şey de var, Nihal Atsız ve Alparslan Türkeş de var. Bunlar da giriyor işin içerisine. Ve bunlar Almanlar üzerine bir güç, bir imkan, bir e, milliyetçi bir yapı, e, geniş büyük bir e, Türkçülük ve bu daha önceki ideallerini mümkünse Almanlar da değerlendirerek veya kullanarak gerçekleştirme ve onun bir parçası olma çerçevesinde Almanlarla ilişkileri geliştirmeye çalışıyorlar ve yoğun çaba içerisine giriyorlar. Durumları bu. Ama bu çabaları sürerken tabii Türkiye'de de Mustafa Kemal Atatürk ölmüş, İsmet İnönü işin başına geçmiş ve Türkiye'deki kadroların da büyük bir kısmı, işte özellikle lider kadroların büyük kısmı son derece milliyetçi, ırkçı özelliklere sahip. Bunlar da zaten milliyetçi, ırkçı özellikler sahipler. Birbirine destek vermeye, özellikle bunlar Türk devletine, Türkiye'deki o milliyetçi unsurlara destek vermeye çalışırken karşı desteği de bunlar beraberine görüyorlar. Bu süreçte görüyorlar. Ama sonra Almanya yenilince, yenilgi sürecine girince Türkiye'nin tutumu değişiyor. Bunlar arasında Sabahattin Ali ile mesela Nihal Atsız arasında bir olay ortaya çıkıyor. Mahkemelik oluyor bu olay. Bu ve benzer olayları hükümet gerekçe yaparak bunların önder kadrolarını, Alparslan Türkeş'in içinde olduğu önder kadrolarını bir tutukluyorlar bir dönem. Ama bu tutuklama onların geçici oluyor. Bir süre sonra serbest bırakıyorlar ve eski güçlerini bir şekilde koruma sürecine giriyorlar. Eski güçlerini korurken de gelişme imkanları da yakalıyorlar. E, gelişme imkanları da şudur. Yeni bir dünya, Amerika var. İşte Sovyet Rus, Amerika arasında bir çok ciddi bir e, çelişki söz konusu. Soğuk Savaş'ın arefesi ve Türkiye'deki milliyetçi unsurları Amerika Birleşik Devletleri değerlendirmek istiyor. Ve bu da milliyetçilere, ırkçılara ve ırkçı Türkçülere bir hareket sahası sağlamış oluyor. Ve Türkiye macerası başlıyor böylece bunlar. Irkçı faşist hareketle, ki buna Turancı da demek gerekir aynı zamanda, çok yakın ilişkileri var. Hatta onlardan o savaş döneminde görev de alıp gidip savaştılar da yani birçok bölgede halklara karşı. Ve antikomünist bunlar. Sovyet Rusya'nın yıkılması için özel çaba içerisindeler ve Asya'ya dönük hayalleri de bitmiş değil. Büyük e, Türk İmparatorluğu hayalleri de bitmiş değil. Kızıl Elma idealleri var bunların ve bu büyük Kızıl Elma idealleri gereği bütün Türkleri bir araya toparlayıp büyük bir Türk İmparatorluğu, Türk Devleti kurmak istiyor. Bundan da vazgeçmiş değiller. Bu noktada e, Alman Nazilerini değerlendirerek, Alman Nazilere yakın durarak, onların politikalarına ortak olarak olmaya çalışarak bu imparatorluğu kurmanın bir çabası, bir görüşü içerisindeler ve yakın ilişki içerisindeler. Demin de ifade ettiğim gibi John Papen'le de çok yakın Türkiye'de ilişki içindeler ve onun propagandasını, Almanların propagandasını ve Alman ideolojisinin Türkiye'de gelişmesi için, faşist ideolojinin Türkiye'de gelişmesi için çok yoğun bir çaba içerisinde oluyorlar. Tabii İnönü hükümeti kendi içindeki o faşist kadrolara rağmen de bir denge politikası güderek bunları zamana bırakıp oyalamaya çalışıyor mümkün olduğu kadar. Ama tabii bu arada olaylar oluyor. Nihal Atsız'da demin bahsettiğim gibi Sabahattin Ali arasında Tan matbaasının basılması ve dağıtılması, işte antikomünist saldırılar, bunlar yoğun bir şekilde giriyor ve hükümet, İnönü hükümeti pek de şey davranmıyor, toleranslı davranıyor bunlara karşı ve eski güçleri bir şekilde koruyorlar. Çünkü devreye artık Amerika girmiş, bütün dünya çapında düşünüyor. Türkiye stratejik bir ülke ve Türkiye'deki faşist güçleri Rusya'ya karşı kullanma ve bir kullanışlı araç yaratma politikası var. Dolayısıyla bunların üstüne pek fazla bir yönelme yok. Nitekim Alparslan Türkeş'in o süreçte bir Amerika'ya gitmesi var. Özellikle altmışlı yıllara doğru. Rockefeller Bursuyla gidiyor oraya. Bir nevi Türk, ama Türkiye'de Amerikan ve özellikle Rockefeller'in adamı gibi davranıyor yıllar ve yıllarca. Yeni dengeleri şöyle değerlendirmek gerekir. Parlamenterizme geçişte yeni dengeler şöyle. Daha öncesi şeydir, Kemalist harekettir. Kemalist diktatörlük dönemidir. Dengeler daha çok Kemalizm üzerinden gelişmeye çalışıyor. Ve Mustafa Kemal olduğu süre içerisinde bu dengelerde Kemalist hareket son derece güçlü ve dediğini yaptırma imkanlarına sahip. Ama Mustafa Kemal ölümünden sonra biraz daha zayıflama, biraz daha böyle muhalif güçleri, karşıt güçlere karşı daha dengeli davranabilme, onları göz önüne alma politikaları gelişiyor. Ve milliyetçi harekete karşı da, ırkçı harekete ve Türkçü harekete karşı da e, toleranslı davranıyorlar. Yer yer bir sert görüntüler vermiş olsalar bile, Tabutluklar olayında olduğu gibi, işte Sabahattin Ali olayında olduğu gibi vermiş olsalar da bile zaman içerisinde e, milliyetçileri daha çok kollayan, onların önünü açan, e, hele de A B D ile yakın ilişkiler içerisine girince bin dokuz yüz elli yıllardan sonra burada çok daha dikkatli davranıyor ve çok daha temkinli davranıyorlar. Nitekim Sabahattin Ali'nin ölümü vardır. İşte Cumhuriyet Halk Partisi dönemindedir. Öldüren işte bir şeydir, bir mitçidir aslında ve cezalandırılmadı. Bunlara da göz yumuyorlar. E, komünist harekete dönük, sosyalist harekete dönük, sendikal harekete dönük operasyonlar gündeme geliyor. Ve e, şeyin önü açılıyor aslında. Türkiye'de milliyetçi hareketin önü açılıyor. Ve yeni bir derin devlet oluşumu, yeni bir ilişkiler ağı, yeni bir ittifaklar politikası çerçevesinde bir alan açılıyor milliyetçi ırkçı bir hareketi ve milliyetçi ırkçı hareket bunu en iyi şekilde değerlendirirken de Cumhuriyet Halk Partisi'nin, Demokrat Parti'nin toleranslı politikalarında ziyadesiyle yararlanıyor.